Seranın köşe tarafı. <clears throat> Evet, bir dönem yoğun bir şekilde kuşgözü dediğimiz <clears throat> yaprak leke hastalığımız olmuş bitkimizde. Çok yoğun bir şekilde, ne altta çok ne üstte çok. Dediğimiz gibi bir dönem çok yoğun bir şekilde kuşgözü rahatsızlığı olmuş ve yapraklar neredeyse kuruyacak noktaya kadar gelmiş. Evet, seramızın köşe tarafı, Guz dediğimiz en soğuk kuzey tarafı ve hava değişiminin en yoğun yaşandığı kısım. Çünkü seramız geniş, büyükçe bir sera. Şimdi ileriye doğru bu durumun nasıl azaldığını göreceğiz. Köşeler, havalandırmasının az olduğu kısımlar ciddi bir şekilde bu hastalıktan etkileniyor. Sebebi de <clears throat> buralardan havalandırmanın biraz yetersiz, köşelerde yetersiz olması. Yukarıya, ileriye doğru bu problem biraz daha azalacak. Evet, yani uzaklaştıkça köşe kenardan ileriye doğru bu azalma devam edecek. Hem sera koşulunun birazcık mevki olarak hem de konum olarak etkisi de var bunda. Buraya doğru biraz daha azaldığını, altlarda daha az olduğunu görüyoruz. Evet, bir kısım bir bölgede olduğu net bir şekilde belli. En üstte ve en altta yok. Altlarda, orta kısımda daha az. Buralarda azalma başladı. Yaprakta kuruma çok fazla değil ama burada da var. Şimdi kenara doğru gittikçe bunun arttığını şuradan başlayarak bu bölgeden, burada çok bir kuruma yokken kenara doğru yaklaştıkça bu kurumanın daha da arttığını görüyoruz. Bunun da hep sebebi söylediğimiz gibi Ani hava sıcaklığının düştüğü yerlerde bu hastalığın daha fazla olması. Tabii ki nemin de etkisi var ama daha çok keskin hava geçişlerinin yaşandığı kısımlarda bu daha fazla olur. <clears throat> Şimdi buralarda seramızın bu kısımlarında şöyle de gösterince daha en uçta yaprak kurumaları varken beriye doğru geldikçe bu azalıyor. Buralarda daha da az, kenarlarda söylediğim gibi biraz daha fazla artış söz konusu. Evet, tam köşelerde, yani pencereye yakın kısımlarda daha fazla. <clears throat> Şimdi biraz daha üst kısma geçiyoruz. Buralarda bu problemin normal seviyede olduğunu, neredeyse hiç problem olmadığını gözlüyoruz. Şöyle çok daha net bir şekilde kendisini belli ediyor. Hem bitkilerimizin üzerindeki meyvelerden de bu belli. <clears throat> Evet, şöyle. Orası biraz daha seranın çukura kalan kısmı ve kuzey kısmı. Burası da biraz daha havadar. Güneş de iyi gören kısmı <clears throat> ve hava geçişlerinin az olan bir kısmı. Burada, bu serada bu sıkıntının neredeyse yok denecek kadar az olduğunu görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, günaydınlar herkese. Bugün de seralardayız. Sera kontrollerindeyiz. Kuş gözü bazen çok şiddetli bir şekilde olduğu zaman bu tür problemler yaşatabiliyor. Bitkimizin normal yerinde, normal kuş gözünün az olduğu yerde ne kadar güzel olduğunu görüyoruz. Keskin, hızlı değişen hava koşulları seranın belli kısımlarında mikroklima dediğimiz dar alanda değişimlerinde ne kadar etkili olduğunu da beraberce görmüş olduk. Herkese tekrardan günaydınlar.